Kileri savaşa sokun, çekmesinler. Savaşa sokmamız lazım hepsini.
Beyler, beyler. Kahramanlar can verir yurdunu yaşatmak için.
Kıbrıs.
Kıbrıs mı?
Rain Studio kim lan? Kemal sen misin?
Sende Kürt şivesi var amına koyayım.
Kurt musun Kemal?
Ben Kürdüm de sorun ne oldu?
Sorun mu oldu?
Hayırdır kanka, ırkçılık mı yapıyorsun Kemal yani? Kırma direkt lan, kırma.
Hepimiz Hepimiz kardeşiz.
Kırmayın, kırmayın.
iki, bir patladı.
Oo, ben bunları çaldım.
Yayım gitti oraya, yayım var.
Demeyin amına koyayım.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir altın bir elmas sandık çıktı içinden.
Bir guard da çıktı içinden.
Madenler hiç yok mu?
Guard mı?
Aldım.
Öldüm ananı bacını ya.
üç beş demir varsa var adamın var.
Ya çıkın, benim üstümde altın var, çık çık, benim üstümde altın var.
Hasar nerede? Hasar gel al.
Şey var, elmas kask falan. Başka bir şey yok.
Kanka bir dakika dur.
Demirleri alın.
Bırak gel ikimiz birden pat pat gel iç.
Ninja git lan şuradan ninja yapacağım.
Toprak gel.
İyi. Süper. Biraz daha itemler var bayağı.
Ya bak üstten kim kırıyor? Üstten kim kırıyor? Z keşke.
Patlama patlama toprak.
Açmayın bak.
Bir dakika. Siz benim üstüme kürerseniz ben öbür çaya da getireyim.
Gel gel toprak.
Hiç yukarı çıkıyor.
Kaçtı patlıyor. Girdi direkt. Kır.
Hadi üçü var şu an.
Ha önüme niye geçti? Ben Twitch kovala, Twitch kovala. Ya kanka sen iyi mal mısın?
Dünya nereye?
İstedi.
Astra.
Ben bir iki saat geliyorum.
Bas bas bas.
Kıracağım ben, kıracağım.
altı, beş,
dört, üç, bir, patladı.
Hareket etme hanım.
Bana vuruyor amına.
Ama yüz yedim de.
Madenci yedim. Kimse kıramadı bir şey.
Ooo. İyi önüme git tamam kodum sana.
Ana itemlere bak lan.
Nerede ne item var oğlum ben?
Lan dünyanın şeyi geldi.
Joker'e düşün, Joker'e düşün, Joker.
Bana iki tane R iki geldi.
Ortalık elli altı oldu.
Beyler beyler tekle tekle tekle.
Ne oldu?
Geliyorum.
Ya yediğim gibi arınmayayım kanka. Bir kere yediğim gibi arınmayayım ya. Abi beni bir kurtarın, ben elli ve bir falan atıyorum beyler.
Ben de öyle. Ben bu adamı aldım.
Geldim.
Oğlum atlayın bak. Atlamayan kalmasın.
Ya senin bacını öldürdüm ben ya.
üç, iki, bir patladı.
Vurdum hepsine maden.
Ölümden beter şeyler var dünyada.
Dolu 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 dolu.
Ya bana madenci vurdun amına koyayım ya. Allah Allah.
Ne bir ben vuruyorum madenciyi salak orospu.
Silahlara fazla ilgili. Sağ elimle kavradım seni. Sarsılmaz. Vursalar da hiç yıkılmaz. Bu çocuk kolay kolay sarsılmaz. Haddinden çok
Bizden değil galiba, ben göz görmedim.
Ne demek patladı?
Aldırmaz. Senden önce beni alsın ölüm.
Hem de feci patladı.
Arkada kalmaz. Yalancı bir gün sevdim gülüm. En azından beni kandırmaz.
Abi nasıl kılıçlar? Abi salak çocuk. Senin var ya, senin bacını öldüreceğim senin. Bacını öldüreceğim.
Burak yanında kask var mı Burak?
Abi şuraya gelsenize C L üstüne. Beyler adamlar buz atıyor, tek başıma tutuyorum.
Abi kaskım yok, bana kask lazım.
Abi bizden olmaz dedin on kere.
Abi o tam otuz saniye. Tam
otuz saniye. Sen de uzatmadan dön eve. Vursalar da hiç yıkılmaz. Bu çocuk kolay kolay sarsılmaz.
E, buz atacak.
Çok kadın gelir ama kalbim onlara Senden önce beni alsın ölüm.
yirmi saniye. Abi yapma ya. Ben Ölürsem silerim bu oyunu.
kalmaz. En azından beni kandırmaz.
O çocuğu bizden biri ise banladım onu ya.
Herkes gider gelir bir yere. Sen de uzatmadan dön eve.
Abi nerede bu adamlar?
Ya Ece Ece Ece.
Adam beni aşağı attı.
Ya senin Allah'ın kitabın yok senin ya. Gel Esmer'e biteriz gel.
Oğlum Allah! Allah bu doluluk ne?
Valla ben bir çocuğu ölüme aldım. Hiç claim sikim de bile değil şu an.
Allah'ım sana geliyorum. Bu doluluk ne? Oha. Allah! Çok
Bir adamı kestim, adamı kestim.
Acayip.